Herkese merhabalar arkadaşlar. HATAYSPOR Galatasaray maçına hoş geldiniz. Bugün tek çekiyorum videoyu. Galatasaray'ın kadrosunu sayayım. Öncelikle kalede Muslera var. Defans Jakobs, Kaan, stoperde Abdülkerim ve Davinson. Orta sahada bugün Berkan var. Dayı yok, Sara da yok. Berkan Torreira önlerinde Mertens, sağda Barış, solda Yunus, en uçta Osimhen 11'i. Hatay Lig'in düşme hattının bir üstünde, son sıranın bir üstünde. Ben rahat olmasa da Galatasaray'ın en az iki farklı kazanacağını düşünüyorum ama çok rahat bir maç geçmeyecek. Gene bir sıkıntı yaşayacağız gibime geliyor. Çünkü son maçlarda hep Galatasaray böyle yüreğimiz ağzımızda maç izliyoruz. İnşallah kazanırız. Pazar günkü Adana Demir Fenerbahçe maçını bekleriz ama Fenerbahçe Adana Demir falan yener zaten de. İki takım da Galatasaray'ın iki takımın da kazanacağını düşünüyorum Fenerbahçe Galatasaray'ın da bu hafta. İnşallah maçı erkenden çözeriz arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Hayırlısı olsun. Maç şimdi başlıyor. Maçın içinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi Yunus be! Yunus vur! Ya vursana! Ay direkten döndü. Kahretsin ya. Ah be! Dakika 15.
Şans anı Hatayspor için. Atak devam ediyor. Berkan savunma arkası.
Hadi Osimhen.
Tehlike büyük. Osimhen. Son anda müdahale. Offside.
Ah be! Dakika 15. Offside verdi. Torreira'nın topu direkten döndü ya. Osimhen be! Offside mi? Offside verdi ya.
Offside bayrağını kaldırdı. Osimhen tek vuruş. Topu ağlara gönderdi ama. Bayrak havada. İşte pozisyon.
Offside, offside. Gol arkadaşlar gol offside. Nefis kesmiş ortayı. Nefis tekte vurmuş ama offside. O nasıl bir orta ya?
Kafayla içeriye. Gol pozisyonu. Karambol nefis anları.
Tüh, Allah kahretsin sizi be. Dakika 28 yedik. Tüh. Allah kahretsin sizi ya. Vallahi Allah kahretsin. Sümsük sümsük top oynarsın olacağı bu. Sünepe sünepe top oynuyorsunuz ya. Yazıklar olsun size be.
Dakika 28.
Aferin. Müthiş bir gol yediniz. Aferin.
Cemali Sertel.
Küçümseyin, küçümseyin. 1-0 öne geçti Hatay. Dakika 29. 30'a giriyoruz. Rakibi küçümsemenin bedeli bu. Küçümsersen yersin. İyi oldu yememiz bence. Şimdi biraz akıllanırlar. Şimdi de savaşırlar işte. Öyle sümsük sümsük top oynarsan yersin.
Oyunu hareketlendirecek şimdi.
Devam. Geri oynayın. En geri oynayın. Tamam mı? Çok geri oynayın. İlk yarıda 2 atıp bitireceğiniz maçı yiyorsunuz böyle. Zora sokuyorsunuz. Her maç aynı. Her maç. Ligin sonuncusu lan Hatay. Sondan bir üstte. Oyna kaleye oyna Kaan. Kaleye oyna. En kaleye oyna. En geriye oyna.
Gol sevinci yaşadı. Daha önce Fernandes bu imkanı bulamadı.
Ya oyna ileri şu topu Kaan ya. Geri geri oynama, deli etme adamı ya.
Berkan.
İçeriye. Mertens. Şimdi şu şansı. Bunu yok.
El var. El penaltı.
Galatasaray oyuncuların penaltı beklentisi var.
Hoca. Penaltı. İzleyin şunu.
Abdülkerim.
Oo, el var. Lan izlesene.
Aboubakar şimdi sıyrıldı Torreira'dan.
Oğlum niye izlemiyorsunuz, penaltı bu?
Aboubakar. Sol kanada.
Evet, operasyon var.
Joao Fernandez uzakta.
Bu arada arkadaşlar izlensin. İzlensin. İnceleyeceksin. İnceleyeceksin, penaltı var. Nasıl yok ya? Allah kahretsin seni hakem ya. Vallahi Allah kahretsin seni.
Oyunun sürmesini istiyor.
Hiçbir şey demiyorum sana ya. Adam eliyle almış, voleybol oynuyor, vermiyor.
Yunus'un vuruşu, penaltı beklentileri vardı sarı kırmızılarda.
Zora soktuk maçı var ya, yemin ediyorum bomboş maçı, bomboş kazanacağımız, rahat 3 puan yazacağımız maçı zora soktuk ya. İki basınca adamlar zaten, dakika 36 gerideyiz arkadaşlar. İki basınca adamlar zaten saçmalıyor ya.
Biraz önce
Bakalım. Çıkmış topu korner de vermedi.
beklentisi vardı Galatasaray oyuncuların bu pozisyonu sevgili seyirciler.
Güzel güzel. Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu HATAYSPOR 1 Galatasaray 0. Rezalet bir futbol var. Umarım ikinci yarı çeviririz. Böyle rezalet futbol uzun zamandır görmedim. Kabullenemiyorum. Koşmuyorlar. Küçümsediler rakibi. Koşmuyorlar. Umurlarında değilmiş gibi davranıyorlar. Bilmiyorum ne olacak. İkinci yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tamamladı.
HATAYSPOR Galatasaray maçının ikinci yarısında herkese merhabalar arkadaşlar. İlk yarı çok kötü bitti. 1-0 rezalet futbol. Yenik durumdayız. Üçlüye döndük bu arada. Arkadaşlar Abdülkerim çıktı. Şalay girdi. Kaan Ayhan çıktı. Kerem Demirbay girdi. Üçlüye döndük. Kesinlikle gol bulmamız gerekiyor. İnşallah çok kısa zaman içinde gol buluruz. Umuyorum gene zor bir maç geçecek ikinci yarı. Çok erken bir gol bulursak çok rahat çözülür. İnşallah buluruz. İkinci yarıda maçın içinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Başarılı oldu. Atak devam ediyor. Yeniden Görkem. Beş arkadaşı içeride. Uzak noktaya doğru. Bir kafa, kaleci yerde.
Vallahi bomboş kaldı. Hatay 2'ye atabilirdi. Allah kahretsin defans gibi ya.
Muslera 47. dakika. Kalvo ileri çıkmıştı. Muslera da kaldı. Hemen kullandı. Göğsüne soluna doğru Barış Alper.
Yürü yürü yürü. Yürü Barış. Heh.
Yine mücadelesi.
Başladı kanat organizasyonlarına.
Barış Alper süratlerde.
Yürü.
Sokuluyor ceza alanına. Barış Alper'in pası. Ceza alanı. Mertens sola çekti yerde kaldı.
Penaltı.
Burada.
Versene penaltıyı.
Cihan Aydın'da gözler.
Versene penaltıyı.
Oyun devam ediyor. Penaltı bekliyor Galatasaray oyuncular.
Aa, penaltı vermedi, dakika 53.
Sakatlığı devam ediyor. Mertens'in Cemali ile mücadelesi.
Ana penaltıyı vermedi. Bakayım müdahale var mı?
Pozisyon görüntüde.
Penaltı arkadaşlar bu ya.
Evet, bu arada tavsiye geldi kendisine.
Evet var. İnceleme geldi arkadaşlar. İnceleme geldi. İyi iyi güzel. Bence penaltı zaten. Müdahale var. Ulan hakem göremiyor musun bunu sen ya?
Belçikalı hakem Galatasaray Jan Boterberg. Aydın.
Şimdi sahaya dönüyor.
Evet, sahaya dönüyor. İnşallah penaltı verecek. Penaltı be!
Verdi.
İşte bu.
Galatasaray için beraberlik şansı. 55. dakika.
Dakika 55 arkadaşlar, penaltı kazandık.
Kritik bir an yaşanacak Mertens yardımcıları
Evet, dakika 55 Osimhen geliyor. Penaltı kullanıyoruz. Hadi Osimhen. At gözünü seveyim, at ya.
Beka yerinde. Osimhen işareti bekliyor. Nefesler tutuldu.
56. dakika. Osimhen hadi gel at be.
İşaret geldi.
Hadi Osimhen be.
Victor Osimhen.
Osimhen geliyor.
Osimhen geliyor. Osimhen.
Osimhen be, işte bu be, 1-1 oldu. Devam devam, al topu, devam et, devam et.
Hiç yetmedi. Osimhen attı 1-1.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu, devam, 1-1 oldu.
Köşeyi tamir etti, uzandı, müdahale etti.
Müdahale etti kaleci ama çıkaramadı.
Victor Beka.
Çok sert vurmuş.
Ama golü önleyemedi. Penaltı golü. Victor Osimhen.
Vallahi kalpten gideceğim ya. Kalbim çok hızlı atıyor. Devam devam. Devam. Kaleci iyi atlamış da atmamız lazım bir tane daha.
Birinci golü Süper Lig'de Osimhen'in. Sert gönderdi içeriye. Gol pozisyonu dışarıya.
Oh be!
Osimhen.
Osimhen dışarı çıktı.
Bir birden sonra 2-1'i bulabilirdi ama Osimhen.
Çok iyi vurdu be. Bravo Mertens.
Dışarı
Atacağız bir tane daha hadi.
Ondan Osimhen. Kerem pas bekliyor içeride. Osimhen uzak noktaya doğru.
Aha!
Barış Alper.
Barış nereye vuruyorsun? Ah çok net kaçtı.
Top gönderdi dışarıya Barış Alper.
Ah Barış ah. Osimhen nefis kesti. Barış nereye vuruyorsun Barış?
Top ayağına istediği gibi oturmadı.
Ah Barış.
Gelişine böyle vurdu Barış Alper Yılmaz.
Of. Kaçan gole bak ya. Osimhen nefis kesti. Barış vole vurdu ama dışarıya. Çok net bir pozisyondu aslında. Kafayla tamamlayabilseydim belki olurdu Barış.
İlk yarıdan çok daha uygun bir durumda.
Adamlar bir out kullanıyor. Bir dakika geçiyor zaten out kullanırken.
İstediği vuruşu yapamamıştı. Atım. Yine sol kanattan yükleniyor Galatasaray. Orta arayışı sağdan sekti. Osimhen bıraktı.
Bırak!
Pozisyonu. Vuruş mesafe.
Vur be! Vursana! Gene net kaçtı ya.
Gedson Fernandes. Şalay'a fırsat vermedi. Serbest vuruş.
Gene net kaçtı ya Yunus'la.
Sakatlık yaşıyor Visar Beka.
Ya kalk kaleci, hiçbir şeyin yok be.
Erce cezalı.
Kalk.
Jakobs'un
Yürü be, yürü be, süper be. Kes bir tane be.
Yunus'a kazandırdı. Ortaladı bir
Osimhen gene kaleci çıkardı. Bu nasıl bir şey ya?
Beka'yı geçemedi. Tehlike devam ediyor. Mertens döndü içeriye. Tehlike var. Gol pozisyonu. Ceza alanı, kale alanı. Ortaya. Barış.
Barış nereye atıyorsun be?
Barış Alper dışarıya.
Bomboş kale ya. Nereye atıyorsun? Sakar herif.
Bu arada offside bayrağı havada.
Kafayı yiyeceğim ya.
İşte yaşananlar.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Delirmek üzereyim ya.
Söz.
Kaleci inanılmaz oynuyor. Zaten bizle oynayan takımların kalecileri prime açıyor.
Çalışıyor Galatasaray ve bir şans arıyor Barış Alper.
Hadi Barış.
Devari'den sıyrıldı. Ceza alana girdi. Ortaya doğru Tehlike sürüyor. Şut dışarıya.
Ah Kerem Demirbay gene pozisyon.
Kerem Demirbay.
Ah Osimhen çıkardı, Kerem Demirbay atamadı. Sağ ayağına denk geldi Kerem'in, güzel.
Üst üste fırsatlar Galatasaray'da. Uzun bir top ileriye doğru. Kamil Ahmet'ten pas yerini bulmadı. Şalay sağ çekti.
Döndü.
Osimhen.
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 Gol.
Offside bayrağı var.
Offside yok, yok offside. Ya Allah kahretsin, offside ya.
Gönderdi offside.
Offside verdi ya. Nasıl offside bu ya?
Bersan Duran offside'ı işaret ediyor. Kamil Ahmet'in uzaklaştıramadığı top sonrasında ceza alanında topu önünde tuttu ama offside'de kaldı Osimhen.
Offside, offside. Offside pozisyon, doğru karar.
Tempo çok yüksek gerçekten bu bölümde. Ortaya doğru. Pas isabetli değil. Bir şans arıyor sarı kırmızılar. Yunus kaleye baktı. Şut şansı. Sol ayakta ceza alanı.
Yürü yürü.
Mertens.
Aa Mertens'ten gene çıktı kaleciden.
Mertens dönen top. Kerem Demirbay. Sıyrılma arayışı yerde faul.
Allah kahretsin ya. Kaleci gene çıkardı ya.
71. dakika.
Dakika 71, çok heyecanlı ikinci yarı.
Olağanüstü bir tempoda oynanıyor maç.
Enfes, konuşamıyorum şu an. Arkadaşlar dakika 73 serbest vuruş kullanacağız. Hatayspor'da oyuncu değişiklikleri vardı. Ya acayip bir heyecanla duramıyorum yerinde. Kullanıyoruz Kerem Demirbay.
Ceza alanına doğru bir kafa yakın mesafe gol.
Barış be! İşte bu be!
Ağlara giden gol yeri Serkan Yılmaz.
Nasıl offside ya? Nasıl offside ya bu? Ya Allah kahretsin ya. Nasıl offside ya?
Üçüncü kez ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Uzak bölgedeydi Barış Alper. Bu dokunuş yardımcı hakemin işareti var.
Yemin ederim offside. Offside verdiler arkadaşlar. Offside. Dakika 80'e geldik. 10 dakika kaldı. 5 dakika falan uzatır bu maçı. Çok durdu oyun. Atmamız lazım bir tane. Yemin ediyorum var ya, böyle kahırsınız. Kahır. Kahır.
Osimhen. Osimhen'den sağ kanada. Barış Alper.
Yürü Barış, yürü Barış. Yürü Barış.
Yürüdü. Barış Alper. Orta.
Lan nereye açıyor?
Yunus yakalanıyor Yunus.
Bomboş kale vursana.
Mutlak gol şansıydı sarı kırmızılar için. Baskı var o bölgede. Jakobs. Top.
Puh Barış senin yapacağın işe.
Bölgede. Girdi. Pas vermeyi tercih etti Barış Alper ama pası yapamadı.
Sikeyim yapacağın işi Barış ya. Kaç tane kaçırdım bugün be.
Torreira çıkıyor.
Yemin ediyorum var ya, Hatay ikinci yarı hiç top oynayamadı.
Onu yaptı. Serdar Bilge Barış Alper tamamladı.
Hiç. Şu takıma ilk yarı gol atma fırsatı verdiniz ya, yazıklar olsun ya.
Kamil Ahmet de üstün diredi.
Hiçbir şey demiyorum ya. Hatay'a gol atma fırsatı veriyordunuz ya.
Bir kontrol edemedi ilk anda
Vallahi hiçbir şey demiyorum ya. Gerçekten hiçbir şey demiyorum. Yazık ya. Gerçekten yazık. Kafayı yiyeceğim ya. Sinirden kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Burada oyuncu değişikliği olacak.
Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Bir tane açacaksınız lan.
Yedek Burak Yılmaz biraz sonra oyuna girecek. Orta alanda boşluğu yakaladı Galatasaray.
Yürü.
Kerem Demirbay süratle. Kerem topla ilerledi. Sokuldu. Pas tercihi içeriye. Osimhen çaprazdan ortaya gol pozisyonu.
Aa, geri kaçı.
Son anda müdahale. Bir kez daha offside.
Offside. Ya vallahi kıracağım artık ya. Yemin ediyorum kıracağım her yeri ya. Kafanı bir kaldırsana Berkan.
Son bölümlerde heyecan dorukta.
Saniyeler sonra kayıp zaman işareti gelecek dördüncü hakemden.
Lan hadi Hatay hadi ya. Kullanın şunu ya. Hoca bu kadar bekliyorlar ya. Kaç saniye beklediler ya?
Kafayla müdahale.
Sizin oynayacağınız topu ben abi ya. Gerçekten ya.
Devam ediyor Masanga'dan. Ortaya doğru. Şut!
Oy, Hatay atıyordu.
Savunmada müdahale.
Yakup çıkardı son anda.
Bu top var. Jakobs'tan çok kritik hamle.
Vallahi yazık, gerçekten yazık ya. Şu Kerem Demirbay oynuyor ya takımda.
Osimhen içeride. Osimhen'e doğru. Batshuayi ceza alanı.
Ya bak şu ya, amına koyayım seni Batshuayi ya. Yeter be.
Şans vermiyor rakibine. Batshuayi vuruş şansı vermiyor.
90 artı 5, 2 dakika kaldı arkadaşlar. Puan kaybetmek üzereyiz. Galatasaray puan kaybetmez diyenlere gelsin. Galatasaray puan kaybetmiyor. Kim yenecek bu Galatasaray diyorlardı. Alın içinizi ferah tutun. 90 artı 5 korner kullanıyoruz.
Kafa girdi ceza alanı içi.
Hadi. Hadi.
90 artı 5'in son anları. Kerem Demirbay sert gönderdi. Bir kafa dışarıya. Michy Batshuayi.
Yapacağınız, başlayayım yapacağınız işe ya.
Oyuncu kapattı önünü. Top hala kendisinde. Geriye döndü. Yusuf Burun atak Hatayspor.
Ah Yusuf. Yener kes.
Jelert aldı. Onun ortası. Kafa karambol.
Ay neler oluyor?
Sandberg
Neler oluyor? Kimse kalmadı defansta. Eyvah eyvah.
90 artı 7.
Eyvah.
3 oyuncuya çıktılar. Galatasaray savunması yerini almaya çalışıyor. Uzak bölgede Sandberg. Tehlike devam ediyor. Ortaya doğru Kilama alamadı önüne.
Çık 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 çık.
Kilama. Nefes nefese son saniyelerde.
Çık son saniyeler çık.
Şimdi atak sırası Galatasaray'ın.
Çık.
Davinson Sanchez. Sol kanada. Osimhen pozisyon aldı içeride. Orta ters kanada doğru.
Hadi be Yunus, hadi be Yunus ya, git.
Yunus Akgün. Jelert yanında. Yunus açarladı. Ortaladı. Uzak bölge dışarıya.
Ya bitti be.
Belki de son Galatasaray adına.
Tüh. Tüh. Arkadaşlar Galatasaray puan kaybetti. Kına yakın. Tamam mı? Galatasaray kaybetmez, puan kaybetmez diyenlere gelsin. Ligin en kötü 3 takımından birine puan kaybettik. Yazıklar olsun, hiçbir şey demiyorum. Batshuayi sen gereksiz bir adamsın. Seni son 10 dakika değerlendirdiği için de yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum.
Heyecan dolu bir maç geride kaldı.
Ben Hatayspor'u tebrik ediyorum. Hataylık bir durum yok. Okan Hoca'nın ilk yarıda oynattığı futbol rezalet bir futbol. İlk yarıdaki oyun kabul edilemez. Tamam mı? Kesinlikle kabul edilemez ilk yarı oyunu. Rezalet bir futbol vardı ilk yarıda. Ligin en kötü 3 takımından birine puan kaybedemezsin sen. İlk yarıda atıp işi bitirecektin. Tek kelimeyle yazıklar olsun. Bak yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum. Şu takıma puan kaybettiniz ya. Hiçbir şey demiyorum ya. 6'ya düştü puan fark. Şimdiden de söyleyeyim. Fener Adana Demir'in içinden geçer. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Maç bitti. Fener maçında görüşürüz. Hoşça kalın.
Şimdi.